Cumartesi 13.30'da Bodrumspor ile karşı karşıya gelecek olan Yılport Samsunspor'da sarı kart cezası sona eren tecrübeli stoper oyuncusu Alim Öztürk, Bodrumspor maçında forma giyebilecek. Kırmızı Beyazlılar'da sarı kart cezasından dolayı geçen hafta Yeni Malatyaspor maçında forma giyemeyen tecrübeli stoper oyuncusu Alim Öztürk, Bodrumspor maçında formasına kavuşuyor. Yunus Emre Çift'in son dakikada geçirdiği sakatlığı sonrası Öztürk'ün cezasının bitmesi Eroğlu'nun savunmada işini rahatlatacak. Futbolcunun hedefi ise takımına en iyi şekilde katkı vermek. Karşılaşmada ise kırmızı beyazlı oyunculardan Yunus Emre Çift, Mücahit Albayrak, Muhammed Ali Özbaskıcı, Ali Ülgen, Berk Taşkın ve Sarp Ekinci sakatlıklarından dolayı kadroda yer alamayacak. Öte yandan Kırmızı Beyazlılar geçen hafta sahasında 1-1 berabere kaldığı Yeni Malatyaspor maçı sonrası saha olayları nedeniyle PFDK'ya sevk edilmişti. Alınan kararda Yılport Samsunspor'a 28 bin liralık para cezası verilirken Batı Alt Tribünü 114 nolu blokta yer alan taraftarın bir maçlık kartlarının bloke edilmesi ve maça girişleri yasaklandı.